E, ve karşımızda Asyapol kurucularından, Asya Polis Teşkilatı kurucularından Talat Enver Çetin bizlerle. Kendisine hemen dönelim. E, Talat Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Moskova'ya selamlar.
Hoş bulduk. Moskova'dan Moskova'dan iyi yayınlar, iyi günler diliyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum Talat Bey. Evet, e, bölgede e, son derece kritik gelişmeler oluyor e, ve şu anda Moskova'da Sayın Putin ve Sayın Erdoğan bir görüşme gerçekleştiriyor. Önemli bir zirve, dünyanın bütün gözü kulağı şu anda Moskova'dan e, alınacak kararlara kilitlenmiş durumda. E, ne umuyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz bu zirveyi?
Şöyle, şimdi özellikle tüm provokasyonlara rağmen e, zirvenin hem Rus tarafından hem de Türkiye tarafından özellikle e, Türk-Rus ilişkilerinin önemini bilenler açısından e, kıymetinin e, normalinden daha fazla olduğunu söyleyerek başlayayım Feridun Bey. Öncelikle e, zirve öncesi Putin'den ve Erdoğan'dan gelen açıklamalar önemli. E, Türk basınına çok fazla ulaşmayanlardan birkaç tane bahsedeyim önemli olandan ki burada e, stratejik olarak da önem taşıyor. Özellikle Putin'in sözleri. Bu ziyarette, bu toplantıda en küçük ayrıntıya kadar İdlib sorunundaki, İdlib'deki tüm sorunları konuşup böyle bir tartışmanın ve sorunun tekrar çıkmasına izin vermeyeceğiz sözü umut vericidir. Özellikle e, bu söz üzerine baktığımızda Türkiye-Rusya arasında Sayın Devlet Başkanlarının buluşmasında Devlet Başkanı, Rus Devlet Başkanı Putin'le Türk Devlet Başkanı Erdoğan'ın konuşup da anlaşamayacağı bir şey olmadığı kanaatindeyiz. Özellikle bu cümlenin Putin tarafından kurulması e, Putin'in bu problemi çözme niyetinde olduğu, Türkiye ile arasının bozulmaması, Türkiye ile olan hayallerinin ve Türkiye ile olan işbirliğinin e, Suriye'de ya da başka bir yerdeki çıkarlarından kıymetli olmayacağı e, imajı vermektedir. Bu yüzden e, bu görüşmeden e, özellikle, özellikle olumlu netice çıkması kanaatindeyiz. Olumlu netice çıkacağını ilk e, toplantı öncesi söylemler böyle bir işaret vermektedir.
Peki Talat Bey, bazı provokasyonlardan bahsettiniz. Bu noktada Ee, özellikle Netanyahu'nun e, Moskova'ya su yolu yaptığını biliyoruz. Ee, İsrail'in bunda e, ne kadar etkili olduğunu düşünüyorsunuz? İlişkileri bozma anlamında.
Feridun Bey, bu krizin bu krizin çıkmasında gerçekten e, özellikle İsrail'in ve A B D'nin çok büyük etkisi vardır. Çünkü e, özellikle iki bin on sekiz Eylül'ünde imzalanan İdlib'deki e, İdlib protokolü, Soçi'deki İdlib protokolü A B D'yi ve İsrail'i herhalde rahatsız eden en önemli protokol ve evraktır. Çünkü orada Türkiye'nin ve Rusya'nın ittifakından Türkiye'nin e, Suriye topraklarında neden olduğu, İdlib'de niye olduğu, Rusya'nın Türkiye'ye neden güvendiği gibi birçok şeyi açıklayan önemli dip mesajlar vardı. Dolayısıyla anlaşmanın yapılmasından sonraki daha özellikle Türk, Türkiye'nin Ekim on beşe kadar bölgeden terörizmi, İdlib bölgesinden terörü temizleme maddesi en kıymetliydi. Bundan itibaren İsrail ve A B D provokasyonu bir an olsun bırakmadı ve sürekli Rus tarafına Türklerin örgütlerle birlikte olduğunu, asla bu e, terör örgütlerinin bitirme operasyonu yapmayacağını, sadece oyalayacağını söyleyerek Rusları Türklere karşı kışkırtarak, aynı zamanda Türk tarafında da Türkiye'nin içindeki çeşitli organlarını, uzantılarını kullanarak Rusların Rusların asla verdiği sözü tutmayacağına, Rusların zaten işte verdikleri sözün mürekkebi kuruyana kadar olduğunu falan göstererek çeşitli kanallarla Türkiye'nin Rusya'nın arasını bozmak için büyük çabalarını gördük. Tabii bunların içinde en önemlisi özellikle e, eski Trump'ın eski güvenlik danışmanı Bolton'un gelip de Moskova'da uzun süre yaptığı açık provokasyonu gördük ki burada açık açık İdlib'de Erdoğan'ın H T Ş ile, Tahrir el-Şam'la, El-Kaide e, kalıntısı örgütlerle birlikte olduğu iftirasını atak Putin'i e, bu ilişkiye ya da bu birliktelikten ayırmak için elinden geleni yapmasıydı. Onunla birlikte Netanyahu da düzenli olarak bildiğiniz gibi daha önce söyledik, her hafta hemen hemen yaptığı Moskova ziyaretlerinde bu konuyu hiç gündemden düşürmedi. Özellikle İdlib'deki Türk-Rus ortaklığı İsrail'in ve A B D'nin korkulu rüyasıydı. Nihayet bunu e, bir buçuk yıl içinde yaptıkları onlarca provokasyonla bozup bu hale getirdiler. Ama bugün ümidimiz Türk-Rus devlet başkanlarının ve Türk-Rus bilge devletlerinin Türkiye'nin ve Rusya'nın çıkarlarını ve geleceğini, aynı zamanda da dünyanın doğusunun geleceğini düşünerek yeniden Soçi'de yapılan iki bin on sekiz Eylül mutabakatına kadar döndürerek işbirliğini sağlaması ve ortaya Türk-Rus güveninin yeniden çıkması düşüncemizdir Feridun Bey.
E, Talat Bey, bu gerçekten çok önemli bir zirve. Hem Türkiye-Rusya ilişkilerini ilgilendiriyor, hem Orta Doğu'yu ilgilendiriyor. Aslında Avrupa'yı da ilgilendiriyor. Avrupa'nın bundan sonra e, yapacakları, alacağı e, izleyici stratejiyi de belki ilgilendiriyor. Bu e, yani birçok e, anlamda önemli bir zirve gerçekleşiyor. Zirveden umutlu musunuz?
Feridun Bey, e, bence her Türkiye sevdalısının şöyle bir dünyanın haritasına baktığında şu anki e, Türk-Rus ilişkilerinin önemini anlaması ve Türkiye'nin geleceği için bu ilişkilerin umutlu olması gerekir.
Evet.
Çünkü Türkiye'den baktığında şu anda oluşturulan yoğun Rusya karşıtı provokasyon Ruslara asla güvenilmeyeceği, ayıdan dost olmayacağı, efendime söyleyeyim e, zaten böyle yapacağının belli olduğu gibi sözlerin kasıtlı olarak söyletildiği anlamaları lazımdır. Çünkü E, Türkiye bulunduğu bölgede çok önemli bir e, rol oynamak oynamaktadır. Bu rolde Türkiye'nin kesinlikle yardıma, desteğe ihtiyacı vardır. O yüzden Batı saldırılarına karşı ittifak yapacak e, doğudaki ikinci büyük ortağı Rusya'dır. Rusya'yla kesinlikle çıkarların aynı yönde olduğu ve doğru bir ortaklık yapmak zorunda olduğunu, doğru bir ortaklık yapmanın Türkiye'nin kaderi için önemli olduğunu anlamalıdır herkes. O yüzden ümidimiz var. Çünkü e, gerçekten de bağımsız ve büyük Türkiye için bu e, Türkiye-Rusya işbirliği, Erdoğan-Putin e, karşısındaki anlaşma çok kıymetli ve önemlidir. Eğer buradan kötü anlamda bir şey çıkarsa, ki buna ihtimal vermiyoruz. Çünkü Türk-Rus bilge devletleri her şeyin farkında. Sonuçta bu provokasyonları çıkaranın daha önce e, Türkiye düşmanı kurdukları P K K P Y D'ye elli bin tır silah verenlerin gelip Türk-Rus ilişkileri bozulduktan hemen sonra, sonra Türkiye'nin yanındayız, şehitlerimiz var, başsağlığı vermeleri falan, bunun çok özellikle manidar olduğunu Türk milleti anlamıştır. Dolayısıyla Türk-Rus ilişkilerinde karşılıklı çıkarların ve anlayışın esas alınarak kazan kazan modeliyle yürütülmesinin Türkiye ve Rusya için olmazsa olmaz olduğunu hem milletimiz hem de devletimizin bildiğini anladığı kanaatindeyiz. Bu yüzden Türk-Rus ilişkilerinden bugün önemli bir sınav, vereceği sınavdan önemli bir başarıyla geçeceği kanaatindeyiz Feridun Bey.
İnşallah. Peki ben e, çok teşekkür ediyorum. Moskova'dan e, yayınımıza katıldınız. Size de kolaylıklar diliyorum. Talat Bey.
Çok teşekkür ederim. Hoşça kalınız.
Hoşça kalınız.